Balıma yeni yer yaptık. Balım, durumlar nasıl? Yeni yerini sevdin mi? Ha? Güzel mi yerin? Çok güzel. Hoşuna gitti. Evet. Ha? Nasıl, güzel mi yerin? Gelme, hayır, hayır. Hayır. Sen otur orada, hadi. Otur kızım. Aferin kızıma. Yeni yerin hoşuna gitti mi? Ha? <laughs> Aferin kızıma. Karnını da doyurduk. De arkadaşlar yok. Hayır. Ben kağıtlar asıyorum, o söküyor. Onları sökmeyeceksin, tamam mı? Tamam kuzum. Heh. Yerinde güzel. Kaloriferin üstü. Camın kenarı. Değil mi kuzum?